Merhaba arkadaşlar. Hepinize Çınarcık'tan çok selamlar. Diyeceksiniz ki Ahmet Bey, siz Ordu'dan e, Çınarcık'a ne zaman geldiniz? Vallahi e, şöyle söyleyeyim, tatil dönüşü e, geçtik Çınarcık'a. <laughs> Çınarcık'tan e, kopamıyoruz neyse. E, şöyle söyleyeyim, bir pazar alışverişi yaptık. Şimdi e, önce dedik alışveriş yapalım. Sonra da bir çekim yapalım. E, bir Çınarcık'ın hatırası olsun bize. Evet Aynur Hanım, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Beni mi çekiyordun?
Evet, seni çekiyorum.
Ya.
Haberin yok tabii, değil mi?
Bak.
E, hayır hayır, şu anda resmen seni çekiyorum.
Ben de kendini çekiyorsun zannettim. Merhaba canlar, günaydın. Evet, e, yolumuzun üstü. Geze geze Çınarcık'a geldik. Ahmet Bey'e rica ettim. Dedim ki Çınarcık'a bir gidelim, oranın bir pazarını görelim. Bir fiyatlara bakalım. Oradan da ablamlara bir uğrayalım. E, bir iki gün burada kalacağız. Sonra da istikamet
Doğru, Ordu.
doğru Ordu'ya.
Şimdi e, buraya iki sebeple uğradım arkadaşlar. Ya şimdi ben e, turşu yapıyorum. E, da, turşu videolarımız da var.
Evet.
Yani e, aynı ayarda turşu yaparsanız size garanti veriyorum. E, iki yıl saklayabilirsiniz. O kadar e, güzel kaliteli bir turşu oluyor ki ne e, yani şöyle diyebilirim ki e, tansiyon hastaları dahi çok çok rahatlıkla yiyebilir ve bozulmuyor. E, o videomu bulursanız e, dokuz yüz tane videomuz var. E, o videolarımızı bulursanız, seyrederseniz, inanın aynı ayarda turşu yaparsanız çok memnun kalacaksınız. Şimdi e, buraya vefa sirkesi almak için geldim. Bir de e, Yalova'da ablam var. E, onu ziyaret edeyim istedim. Zaten yolumuzun, güzergahımızın üstü. E, buradan da zaten Ordu'ya geçeceğiz. Hayırlısıyla. Şimdi bu vefa sirkesi e, Türkiye'nin belki her yerini gezdim. E, maalesef ki hiçbir yerde yok. Burada bir tek e, şimdi isim vermesem iyi olur. Bir reklam olur o. O kişinin de yerini reklam etmek istemiyorum.
Neyse, burada bir marketten aldım. Yani BİM, e, şok falan filan değil, e, bir özel market. E, oradan e, aldım sirkeyi. E, ya iki kiloluk sirke yetmiş seksen liraydı. Olmuş şu anda yüz altmış lira.
Evet.
E, yani bayağıdır almıştım. Onlar da bitmiş. E şimdi bulamıyorum ya her yerde. O bakımdan da istedim ki e, almışken biraz alayım. Bir e, beş şişe falan. Yok, beş şişe.
İki büyük aldın, iki küçük aldın. Şimdi tekrar dört şişe, dört büyük şişe alacağız.
Evet, bir dört büyük şişe daha alalım da kenarda dursun.
Aslında iki tane.
Turşu bununla çok güzel oluyor.
Evet.
Ha, başkalarıyla denedim mi hiç? Vallahi denemedim aslında. E, cesaret de edemedim. E, başka sirkelerle ne kadar daha iyi oluyor veya kötü oluyor. Onu da denemedim açıkçası.
Evet. Aslında denemek lazım Ahmet Bey.
Yani bir tane şişeyi işaretleyip e, denemek de gerekir.
Yani bir şişe. Evet.
Doğru söylüyorsun. İşte bunu da bir türlü yapmadık. E, yıllarca kalite bir marka Vefa sirkesini kullandığım için e, hatta çoban salatasına Vefa sirkesinden başka kullanmak istemiyorum.
Evet.
Şimdi e, turşuluklarımızı aldık. Şöyle vallahi biraz pazarda gezdik dolaştık, yorulmuştum. Biraz domates e, aldım. Ondan sonra turşu yapmak için. Onu da şöyle Aynur Hanım şöyle ortaya çıkart. E,
Şey, turşuluk yeşil böyle hafif kızarmaya yakın.
turşuluk, evet. Bu şekilde aldım arkadaşlar. Bunları ben böyle dilimleyeceğim.
Evet.
E, turşumuzu yapacağız. Şeyi e, kırk liradan aldım. Vallahi çok çok iyi aldım. elli liradan almıştık şeyde, Ordu'da.
Yani evet.
Ondan sonra bunlardan da az daha iriydi hatta.
Salatalık turş.
Bu çok güzel, çok hoşuma gitti.
Evet.
üç kilo aldık değil mi?
Üç kilo aldık.
üç kilo. Ee, daha evvel de sekiz kilo aldıydım.
Evet.
sekiz. sekizden fazla mıydı? sekiz kilo mu? Neyse. Ee, yalan söylemeyeyim. Ee, yani ona beş kiloluk şeyimiz, salatalığımız olacak.
Evet.
E, vallahi seviyoruz da, yiyoruz da. E, turşu gerçekten de yararlı, faydalı bir şey. Yani önerebilirim her şekilde turşuyu. İşte böyle arkadaşlar. Dedik ki karavandan çıkmadan karavanımızı da çekelim. Ee, işte karavandaki hayat böyle bir şey işte. Şu vaziyette.
Biraz dağınıklığımız olsa da kusura bakmayın, ev hali. Yani toparlanamadık.
Toparlanamadık bugün.
Ya Ahmet Bey, sesinizi duyuyoruz ama sizi göremiyoruz. Ya ben öyle yüz görümlüğü almadan kendimi gösterir miyim arkadaşlar ya? <laughs> Abone olmuyorsunuz. Çoğunuz öyle seyredip geçiyorsunuz. Çoğunuz hiç e, yorum yazmıyorsunuz. E ben de yüzümü göstermem tabii ya. Niye göstereyim ya? <laughs> Öyle kusura bakmayın yani. Niye göstereyim arkadaşlar ya? İşte bu vaziyette de yatak odamız. Şöyle yapayım. Yani dağınıklığımızı görmezseniz. Burası da yatak odamız. Bu şekilde. Burası biliyorsunuz kar dolabımız.
Ah, şuradan askıyı alayım hayatım, şu paltomuzu asalım.
Böyle elbiselerimiz, şeylerimiz. Evet, asalım onu. İşte burası da e, tuvaletimiz, banyomuz diyelim. Ondan sonra burası da tuvaletimiz, banyomuz. Işığımızı açalım. Şu vaziyette.
Şunu asayım hayatım.
Yani şu vaziyette dersek o vaziyette
Evet. Dur hayatım, şunu ben asayım dolaba.
aslında çıkalım.
Tamam.
Yani gerçekten karavan hayatı çok güzeldi. Ee, nasıl diyeyim ben size? Ee, ben artık Türkiye'de gezmedik bir yer bırakmayınca dedim ki artık ya yeter, yoruldum. Ee, artık yaşımız da biraz e, pek el vermiyor diye düşünüyorum. Artık diyorum ki bütün bunlara veda etme zamanı geldi. Ee, şimdiden sonra biraz da gezmeyenler gezsin, görmeyenler görsün. Biz de biraz şeyde vakit geçirelim. Ordu'da oranın sahilini, çarşısını gezerek yeter. Belki ileride bir e, küçük araba alacak olursam o vaziyette.
Şunu elime alayım.
Evet. Zaman olarak ayın ikisi arkadaşlar. Yani iki Ekim iki bin yirmi beş. Çok rüzgar var. Çınarcık'ta aşırı bir rüzgar var. Ee, bu rüzgarda da pek e, sesim dahi anlaşılmayacak kadar şu vaziyette. Yani Didim'den çıktık, geldik buralara. Ee, ama çok da rüzgar var.
Şuraya bakın, deniz acayip kabarmış vaziyette. Kapıyı kapatıyor muyuz? Hadi çıkalım. Yani rüzgardan uğultu yapacak. Ben e, rüzgarsız yere gittiğimizde çekimimizi sürdürelim istiyorum. Ya evet, hadi neyse yüzümü göstereyim bari arkadaşlar ya. Şimdi her ne kadar yüz görümlü almasam da yine de göstereyim. Ya arkadaşlar biraz tıraş olmadım, üşendim açıkçası. Tıraş olmayınca dedim ki ya yüzümü bari göstermeyeyim. Beni bu şekilde sakallı halimle görmeyin istedim. Ama yine de hadi dedim, yine de göstereyim kendimi. Ee, çıktık işte, geldik Çınarcık'ı biraz özlemişim açıkçası. Niye yalan söyleyeyim? Ee, ne de olsa yirmi yılım geçti burada. Az bir zaman değil. Ee, neredeyse çeyrek asır derler. beş sene daha olsa çeyrek asır olacak. İşte e, gezdik buralarda, birazcık dolaştık. Akşam gelmiştik. Şimdi ise işte e, çekimimizi yapacağız. Biraz alışveriş daha yapacağız. Ve buradan veda edeceğiz artık Çınarcık'a. Artık Allah ne zaman kısmet eder bir daha geliriz buralara, orasını bilemeyeceğim. Ama şimdilik e, bu şekilde.
Çok rüzgar var Ahmet Bey.
Çok aşırı rüzgar var. Şimdilik yayını ben burada durdurayım. Pazarın içine girdiğimizde yayına devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle çevireyim de mağazasını, efendim ayakkabı kıyafetlerini falan görün.
Bak kedi de oturacağı yeri biliyor.
Kedi.
E, plastik terlikler, naylon ayakkabıların üstüne yatmıyor. Peluş ayakkabıların üstüne yatıyor.
E yani herkes yumuşak yeri sever tabii ki.
Sıcak. <laughs> Ya.
Evet, bu baş tarafa bu vaziyette köy pazarı kuruluyor. E, köy ürünleri satılıyor genelde. E, bunların biraz şeyleri bu şekilde, ürünleri. Evet. Hayırlı işler. Yeşil zeytin bu şekilde yüz elli lira. Gayet iyi, uygun fiyatı. Geçen sene de ben e, yüz elli liraya görmüştüm. Burada da yüz elli lira. Geçen seneden bu zamana pek fazla bir şey değişmemiş. Gayet uygun.
Numara. Tavsiye ederim. Özgür Aydın.
Hoş geldiniz.
Arkadaşım yani.
Teşekkür ederim.
Hayırlı işler.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Acı biber salçası iki yüz lira.
Evet.
Tatlı biber salçası yüz seksen lira.
Tadına bakacaksın abla, tadına hepsini
Arkadaşım tavsiye.
Teşekkür ederim.
yiyebilirsin.
Eyvallah.
Yok ben Hataylıyım.
Sağ ol.
Sıkıntı yok.
Sağ olasın.
Fiyatlarına bakıyoruz.
Sizi internetten devamlı seyrediyorum.
Ya, yağımız... <laughs>
Ay teşekkür ederiz.
Öyle mi? Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Fransa'dayım ben.
Öyle mi?
Evet, sıkıldığım zaman e, Çınarcık'a girdiğim zaman ilk etapta sen çıkıyorsun.
Hep seyredin.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Hep seyredin.
Sağ olun.
Sıkıldığınız zaman değil.
Her zaman seyredin. Ee, bizi takip ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ederim.
Bir de yorum yapacaksın. Yorum, yorum yapmazsan olmaz.
Evet, yorum yaparsan tanırım hiç olmazsa.
Ee, kamerayı çok güzel kullanıyorsun.
Ha işte bir öyle yapıyorsun.
Öyle mi?
Evet.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Yorum yapmadan olmaz. Yani sadece seyretmek cevap vermiyor işe.
O zaman o zaman buradan Fransa'ya, Fransa'ya çokça selamlar.
Bay bay yapın. Çekin.
Evet, bütün arkadaşlara seyredin. Bol bol.
Evet, kime söylüyorsanız
Abone olsunlar.
Evet.
selam gönderebilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Oldu. İyi günler.
İyi günler.
Evet, burası genelde köy ürünleri.
Şey, şey neydi? Yaz, yazma.
Hayırlı işler.
Evet, hayırlı işler.
Abimi de ablamı da
Ne yapıyorsunuz ablacığım? Siz ne yapıyorsunuz? Ne
Geldiniz.
hamur işleri.
satıyorsunuz böyle?
Hepsi el emeği.
Yemek güzel güzel.
El açması böreklerimiz,
Oo, börekler,
Böreklerimiz, poğaçalarımız,
poğaçalarımız,
poğaçalar.
katmerimiz
Gözlemeler.
Çok güzel.
katmerimiz var.
Fiyatlarını da söyleyin.
Fiyatlarını söyleyin bakayım.
Katmerimiz yetmiş lira, böreklerimiz börekler seksen
Çok iyi.
otuz lira poğaçamız, pişimiz var.
lira, poğaçalarımız otuz lira, on beş lira pişilerimiz.
Pişinin tanesine kadar.
Oo, pişileri var.
Evet, on beş lira.
on beş lira,
E, elmalı
Evet.
Elmalı pastamızın
pastanızı
otuz lira tanesi.
otuz lira.
Evet.
takipçilerimize duyuruyoruz ki gelsinler.
Ki, tabii ki buyursunlar
Allah razı olsun.
Ay teşekkür ederiz.
gelsinler.
Şöyle
Dolma biberimiz
Bak bunlar hep e, el, ev
ev yapımı.
Evet.
yapımı, el emeği, göz
Ev yapımı.
Kızartmamız var.
nuru,
Sarm,
şakşuka diyorlar.
tertemiz.
Biliyorum.
sarmamız var. Ispanaklı böreğimiz var, el açması.
Evet, ıspanaklı böreği.
Evet, seksen lira onlar hep.
Ama çok güzel, hijyenik. Bak kapaklı
Evet, evet, hep
Pırasalı.
kaplar içinde.
kapaklı bir vaziyette.
Evet, pırasalı.
Evet. O, bu da tırtıl
Aa.
Kuşburnumuz var.
tatlısı. <laughs>
El açması baklam.
<laughs> Tırtıl tatlısı.
Evet, evet,
Kendim yapıyorum evde.
Evet.
altı yüz lira kilosu, buyursunlar
evet, çok güzel.
Kilosu altı yüz.
gelsinler.
Çok iyi.
Yerler çok beğenir.
İkram edebilir.
Teşekkür ederim.
Evet, sağ ol.
Çok sağ olun.
He?
Sağ ol.
Çekim yapıyoruz.
Tara.
Şimdi
Fiyatlarını söyleyelim.
Taranamız.
pazarın başında, köylü pazarının başında e, geldiğiniz zaman e, Çınarcık,
Evet. Ne diyelim? İsim ne diyelim?
Orhan Türkmen Bey.
gerek yok isme.
Ha.
Orhan Meryem Hanım'la beraber,
Gerek. Evet.
Orhan Bey'le Meryem Hanım.
eşiyle beraber bu işi yapıyoruz inşallah.
Evet.
Gelsinler.
Kolay gelsin, hayırlı işler diliyorum.
Bekler buradayız.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Hadi, sağ ol.
Allah'a emanet olun.
Hepsi el
Ay dur
Hadi.
yapımı yani.
abonelik.
El, dışarıdan alma bir şeyimiz yok. Hepsi
Aynen.
Tamam.
burada organik.
Ha, tamam. Çok
Peki.
Hadi. Hayırlı işler.
Ablacığım kuşburnu ne kadar? Kaç? iki yüz lira. Çok güzel.
Kızılcık mı? Kızılcık mı iki yüz lira? Sormadım ben.
Yok yok şey. E,
Turşu.
kuşburnu kuşburnu.
Ha, kuşburnunu mu diyorsun?
Evet. E, ceviz iki yüz lira. Taze ceviz.
Taze ceviz.
Evet. Bu hırnap.
yüz elli lira.
Hırnaplar da yüz elli lira. Kestane iki yüz lira. Köy üzümü seksen lira.
Bak, üzüm işte bu.
Deveci armut kaç para? yetmiş lira. yetmiş lira. Evet. Doğru. Hayırlı işler. Şimdi fiyatlar farklı farklı arkadaşlar. Yani yer yer değişiyor. Evet, buradan zeytin de alabiliriz giderken. Yeşil zeytin. Ee, biraz yeşil zeytin alalım.
Yani bir tek yeşil zeytin. Evet.
Bir e, dört kilo alalım en azından.
Yani turşuluk aldık.
Turşuluğumuz tamam. Yani fazlasıyla yeterli turşuluk aldık.
Evet, bence de.
Bir de e, şey alırsak, böyle yeşil zeytin alırsak bence bu seneki olay tamamdır.
Hayatım şunu bir
Tamam, şimdi pazarın içine girecek. Deveci armut yetmiş lira, taze ceviz iki yüz lira.
iki yüz lira.
Şu vaziyette.
Hoş geldin.
Maydanoz yirmi lira. Yer yer değişiyor. E, yirmi lira, on beş lira. Sarımsağın kilosu kaç demiştik?
Patlıcanlar, iki yüz.
iki yüz lira sarımsağın kilosu.
Gel.
Yiyin yiyin tadına bak.
Evet arkadaşlar, şimdi pazarın içine doğru giriş yapıyoruz. Yani kızılcıkları gördüm. Gerçekten kızılcıklar çok güzel. Şu vaziyette. Sanıyorum kızılcık, yanlış görmüyorsam. Evet.
Ahmet elleri verir misin?
Ne kadar kızılcık?
iki yüz.
iki yüz lira kızılcığın kilosu.
Bunun meyve suyunu yapıyorlar, bir de çayını yapıyorlar.
Hmm.
Bir de reçel yapıyorlar. Ha?
Hı.
Evet.
Gel hayatım.
Bir daha seneye kızılcık.
Merhaba.
Bugün burada gördüm bu.
Evet.
Bir daha seneye inşallah.
He.
Hı hı.
Taze ceviz iki yüz lira.
Bardak geldi.
Tabii ki var.
Evet, köy pazarından e, içeriye giriş yaptık pazarın. Evet arkadaşlar, fasulye yüz lira, salatalık elli lira, domates elli lira bu vaziyette. E, turşuluk domates kırk lira diyor ama biz az ileriden e, otuz beşe aldık.
otuz beşe
Çok da güzeldi. Kavunun kilosu yüz lira. Şey, e, tanesi yüz lira. Evet, tanesi yüz liraymış. seksen liraymış.
seksen lira.
Evet. Şöyle istedik ki pazarı tam anlamıyla sizlere gösterelim. Patates on beş lira. Ee, burasını söylememiş. Soğanın kilosu yirmi lira. Seç al diyor. Küçükleri de on beş lira. Tabii ben çok soğan sevmediğim için on beş lira olanı daha çok tercih ediyorum. Çünkü içinde küçükleri var.
<laughs> Her yemeğe, her yemeğe bir tane atıyorsun küçücük.
Evet.
Yeni çıkmış mandalina yirmi beş lira kilo.
Biberin kilosu altmış lira. Ispanak çıkmış artık. Yani bu kışın habercisi demektir. Ispanak ne kadar? yetmiş. yetmiş lira ıspanağın kilosu. Pırasa, pırasa da herhalde yetmiş liradan aşağı değildir. Ee, dereotu ve maydanoz. Maydanoz on beş, dereotu yirmi. Burada çilek var. Yani bu pazarın, e, Çınarcık pazarın bir iyiliği var ki hep e, fiyat etiketleri koyuyorlar. <clears throat> Bu yüzden e, iyi. En azından hiç merak etmeden sorabiliyorsun. Şöyle söyleyeyim. Şöyle fiyatlara bakılırsa.
Ben. Benim kızın ismi Ceylin. Hoş geldiniz.
Hayırlı işler. Hoş bulduk. Bir tane bakalım.
Turşuluk biber yüz lira, kimi yerde yetmiş, kimi yerde seksen, o şekilde. Evet, fasulyenin kilosu Boncuk Ayşe yüz altmış lira.
yüz altmış lira.
Ama gerçekten harika bir fasulye. İşte ye beni diyor. Benim sevdiğim bir fasulye.
Tamam. Alırız bunu.
Evet.
Çekimimizi yapalım. Dönüşte alalım hayatım.
Kabağın kilosu elli lira.
Nasıl olmamış mı? Ha. Ay pardon. Özür dilerim.
Evet, turşuluk biber acı doksan liraymış. Şu vaziyette.
Çekirdeksiz üzüm seksen lira.
Evet.
Mürdüm eriği seksen lira.
Ege'de bolca nar var ama buralara daha henüz gelmemiş. Şu turşuluk domatesi bir soralım bakalım ne kadarmış.
altmış lira.
Ne kadar turşuluk domates?
Onlar elli.
elli.
Acur, kelek, domates elli, havuç otuz.
Salatalık kırk.
Evet, etiket var üstünde. Uçmuş mu oraya uçmuş.
Yo, uçmuş da görünmüyor.
Uçmuş. Neyse biz şöyle koyalım.
Evet, teşekkür ederiz.
Tamam. O kırk lira.
Bu
Evet, kırk
Diğeri
altmış lira.
liraymış.
altmış, küçükleri altmış lira.
Evet.
Bu uzun olanlar da acur dedikleri elli lira.
Acur, kelek elli, domates elli, havuç otuz lira.
Hı hı.
Evet.
Bizi çekme hocam.
Yeşil domates ne kadardı?
elli hocam.
elli.
Erişte ne kadar kilosu?
Çok güzel. seksen lira. Hemen hemen fiyatlar hep aynı tezgahlarda.
Evet.
Yani farklı bir fiyat yok.
Şeyde pazarda e, Fransa'dan bizi seyreden e, bir dostla karşılaşmamız güzel oldu. E, ne güzel ki e, ta Fransa'dan bizi izliyorlarmış. Evet, neyse arkadaşlar, hani bir yayını daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu yayını da burada sonlandıralım. Şimdi sizden sadece ricamız abone olmanız arkadaşlar. Çok fazla bir şey istemiyorum ki sizden. Sadece abone olarak seyrederseniz sevinirim. Biliyorsunuz ki abone olmak ücretli değil. Ee, seyretmek de ücretsiz, abone olmak da ücretsiz. Yani Bir tek yapacağınız şey abone olup bir de yorum, beğeni yapmak. Başka bir şey değil. Ee, biz de sizlerin için bu zahmete katlanıyorsak sizin de küçük bir e, zahmetle bir abone olup yorum yazmak. Hepinize teşekkür ediyorum. Çınarcık'tan herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar diyorum. Ee, hoşça kalın, dostça kalın ama lütfen bizimle kalın.
Bizimle kalın.
Sizleri seviyoruz. Öyle değil mi Aynur Hanım?
Oo, e, tabii ki bizim ailemiz.
Değil mi? Kocaman bir ailemiz.
İnsan ah, ailesini sevmez mi?
Biz yalnız değiliz. Elbette.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.